Şehidimizi hürmet ve tazimle karşılayalım. El Fatiha.
Başımız sağ olsun sultan. Mısır'ın fitnesi amcam Şirkuh'tan sonra Melik Mevdud'u da aldı bizden. Allah'ın evinde hayırlı bir iş üzerindeyken emanetini teslim etti. Allah şehadetini makbul kılsın.
Amin. Amin.
Amin. Amin. Katili toprağın altında mıdır Selahaddin?
Hançeri tutan oracıkta öldürüldü sultan.
Ya hançeri ona veren?
Onu da yakalayıp hükmünüzü sunmak üzere getirdik sultan.
Âlâ. O vakit Mevdud'u toprağa vermeden intikamı alınsın.
Buyurduğunuz gibi yaraşırdı sultanım, lakin bunu biraz ertelememiz icap eder.
Neden?
Onu şimdi öldüremeyiz sultanım.
Mevdud olmasaydı Halep'in zaptında belki de şehit düşmüştüm. Üzerime gelen oka atıldı. Tereddüt etmedi. Mevdud. İsmine ayine oldu. Çok sevdirdi kendini. Çok. Ve sen karşıma çıkmış, bana kardeşimin ölüm emrini veren soysuzu öldüremem dersin, öyle mi?
Sultanım, öfkenizi de acınızı da kalbimde hissederim. Lakin kader düğümü atmış. Bizi hikmetli davranmaya memur etti.
Şu Mısır'da fitneyi körükleyen, Haçlıların da pek sevdiği tacir Rakif. Bu adamın cürmü boyunu aşmış, hükmü de ayandır Selahaddin.
Sultanım, anlattığım gibi Yaruki ve adamlarım Kerek'te esir. Onları kurtarmak için Rakif'in hayatta olması lazım.
Cenazeyi Musul'a uğurlamak için hazırız sultanım. Sizleri bekleriz.
Bu Rakif meselesini seninle sonra konuşacağız Selahaddin.
Canım kurban. Dedim dedim. Canımı feda edemedim sana.
Biz şühedaya ölüler demeyiz. Lakin bize bu ayrılığı yaşatanlara da kılıçlarımızı şahit tutarak deriz ki Kur'an'a, Kur'an'a, kılıca, kılıca, cihad için sürdürdüğüm ömre yemin olsun. Cihad için sürdürdüğüm ömre yemin olsun. Şühedanın kanını yerde bırakmayacağım. Şühedanın kanını yerde bırakmayacağım.